Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki LGS'de sadece ilk dönem konuları çıkıyor. Ben de bu anlamda size tekrar olsun diye ilk dönem konularını tekrar amaçlı biraz konu anlatacağım. Tamam mıyız? Hadi başlayalım arkadaşlar. En başta bilmemiz gereken şey neydi? Asal sayı. Yani çarpanlar katlar konusunda asal sayı. Asal sayı neydi? Neydi? Sadece, bakın sadece 1'e ve neydi? Kendisine bölünen ya da bölünebilen sayılara ne denirdi? Sayılardır diyelim. Sayılara ne denirdi? Asal sayılar denirdi arkadaş. Peki asal sayıda örnek verelim. Arkadaşlar şunu unutmayın. Bakın bu en büyük detay. En küçük asal sayı 2'dir. 2, 3, 5, 7, 11 diye devam eder. Bakın 2 hem en küçüktür hem de çift olan asal sayı sadece 2 vardır. Tamam mıyız? Bakın 2 en küçük asal sayıdır ve çift olan tek asal sayı 2'dir. Şimdi bizim gelelim bütün sorularda karşımıza çıkan asıl şey. O da neydi? Aralarında asal. Aralarında asal ne? Arkadaşlar iki tane sayı düşünün veya daha fazla. Ortak bölüneni. Bakın ortak bölüneni sadece 1 olan sayılardı. Sadece 1 olan sayılardı. Ne demek bu? Yani şu. Örneğin 5 ile 7. Bakın ortak bölüneni sadece 1'dir. O zaman bu sayılar aralarında asaldı. Atıyorum 8 ile 15. Şimdi 8 ile 15'in neye bölündüğü benim umurumda değil. Hatta şuraya yazayım. Kocaman yazayım. 8 ile 15. 8'e, 4'e, 2'ye ve 1'e bölünür. Tamam mıyız? 15'te 15, 5, 3 ve 1'e bölünür. Ama nelere bölündüğü umurumda değil. Ortak böleni sadece 1 ise bu iki sayı nedir? Aralarında asal sayıdır. Tamam mıyız? Aralarında asal sayının tanımı ortak bölüneni sadece 1 olacak arkadaşlar. Hemen geçiyorum diğer sayfaya. Peki bakın asal çarpan ve çarpan var. Şimdi asal çarpan ve çarpan en önemli konulardan biri. Bununla ilgili örnek yazdım. Diyelim 60'ı verelim. Şimdi 60'ın asal çarpan diyorsa bakın şu L'den aklınıza gelsin. Asal çarpan diyorsa bunu böyle indirin. 2'ye böldüm 30, 2'ye böldüm 15, 3'e böldüm 5 ve 5'e böldüm 1 mi? Yani bunun asal çarpanlarını bu şekilde yazabilir miyiz? Bakın 2 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 1 çarpı 5 üzeri 1. Tamam mıyız? Bu asal çarpan arkadaşlar. 2, 3, 5. Bakın 2, 2, 3, 5 değil. Asal çarpanlarım 2, 3 ve 5'tir. Yani burada tabanda yazanlardır. Eğer çarpan derse bakın çarpan ya da Pozitif bölen ya da pozitif çarpan hepsi aynı şey ama genelde çarpanı kullanıyoruz. Bir şeyin çarpanı derse siz bunu böyle 1 çarpı 60, 2 çarpı 30, 3 çarpı 20, 4 çarpı 15, 5 çarpı 12 ve 6 çarpı 10 diye ayırmanız gerekiyor. Tamam mıyız? Bakın tekrar söylüyorum. Çarpan dediği zaman okla ayırırsın. Asal çarpan dediği zaman şu çubuk aklına gelsin. Asalın L'sinden. Tamam mıyız? Peki. Tamam, burada ne işimize yarayacak? Arkadaşlar bakın. Bu 60 sayısının çarpanlarıdır. Kaç tanedir? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 adet çarpanı vardır. Ne işime yaradı? Ben bu sayıyı nasıl bulacağım? Şimdi sayı küçük olduğunda çarpanları böyle bulabiliyorsun. Ya sayı çok büyük olursa, yani ben sana 360'ı verirsem tek tek ayıracak mısın? Mutlaka unutursun. O zaman şunu yapman lazım. Şimdi 360'ın kaç tane çarpanı var dediğimde veya biz 60'tan gidelim. Bakın burada dikkat edin. Sayıların üstlerindekilerin birer fazlasını alıp çarparsak, yani 2'nin bir fazlası 3, 1'in bir fazlası 2, 1'in bir fazlası 2. Bakın 3 kere 2 6, 6 kere 2 nedir? 12'dir. 12 nedir? 60'ın çarpan adetini verir. Bakın bu adetini verir. Tamam mıyız? 60'ın çarpanları kaçtır dersem böyle yapmana gerek yok. Asal çarpanlarından üstlerin birer fazlasını çarpabilirsin. Peki ben buraya dipnot yazmışım. Dipnot ne? Arkadaşlar işin içinde birazdan göreceksiniz çarpan ya da ekok kelimesi varsa bunu böyle ayırmanız lazım. Yani ekok görüyorsun, sana sayı vermiş arkadaş, sen bunu çarpan gibi ayırman lazım. Ancak buradaki sayılardan seçersin. Tamam mıyız? Bir de bir şey daha göstereceğim. 60'ın çarpanlarını bu şekilde de yazabiliyoruz. 1 çarpı 60, bakın şöyle. 2 çarpı 30 şöyle. İşte 3 çarpı 20, bunu da alttan göstereyim. 4 çarpı 15 böyle. 6 çarpı, pardon özür dilerim, 5 çarpı 12 de var şurada. Şöyle. Bir de sığmadı ama şurada bir 6 ile 10 da yazalım şöyle böyle. Yani bakın en baştaki ile en sondakinin çarpımı, bir yanındakilerin çarpımı ve bir yanındakilerin çarpımı her zaman birbirine eşittir ve hepsi 60'ı vermek zorundadır. Tamam mıyız? Şimdi geçelim ne demek istediğime. Arkadaşlar bakın. EBOB EKOK ile ilgili size birkaç tane bilgi vermem lazım. Şimdi EBOB nedir? Hepiniz biliyorsunuz. Örneğin biz iki tane sayının EBOB'unu alalım. Ne olsun? Mesela 48 ile 60'ın EBOB'unu alalım. Şimdi siz biliyorsunuz ki 2'ye böldüm, yıldız attım. 24'e 30. İkisi de 2'ye bölünüyor, yıldız atıyorum. 12'ye 15. Şimdi 2'ye bölünen var hala. Bunu bölüyorum. Ama bu bölünmediği için ne oluyordu? Burada yıldız yoktu, hatırlıyor musunuz? İşte 2'ye böldüm. 3'e 15.
Şimdi 3'e böldüm. İkisi de 3'e bölündüğü için yıldız atıyorum. 1'e 5 ve 5'e böldüm 1. Burası 1 olana kadar devam edecekti. EBOB neydi? Bu yıldızlı olanların çarpımı değil mi? Yani 4 kere 3 12 benim neyimdir? EBOB'umdur. Tamam mıyız? Peki ekokum neydi? Hemen şurada yapalım. Bakın şurayı yazıyorum. Hiç gerek yok. 2, 2, 2, 2, 3, 5. Arkadaşlar ekoksa bunların hepsinin çarpımı. Yani 2 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 1 çarpı 5'ten. Yani şurası 16. Şurası 15'ten. 16 kere 15 nedir? 240 benim neyimmiş? Ekokummuş derim. Ama siz LGS öğrencisiniz. Sizin bir şeyleri pratik yolda yapmanız lazım. Bakın. 48'e 60 gibi küçük bir sayı verildiğinde sıkıntı yok. Hocam ben nasıl bulacağım? Ya canım niye 2'den başlıyorsun ki? Sana 2'den başla diyor mu? Sen zorunda değilsin ki. Arkadaşlar aklınıza gelebilecek en büyük sayıdan başlayın. Sonuçta ben bunun böyle yazılmış halini istemiyorum sizden. Diyelim bunlar 12'ye mi bölündü? Bakın 12'ye bölünüyorsa aralarındaki farka bakın genelde. 12'ye böldüm. Bu 4 bu 5 defa mı? Bu ikisi aralarında asal mı? O zaman hiç uğraşmaya gerek yok. 12 benim zaten EBOB'umdur. Bakın buraya çok iyi bakın. Yeşille yazıyorum. Şu sayılar aralarında asalsa şu üçünün çarpımı yani 4 kere 5 20. 20 kere 12. 240 da benim neyimdi? Ekokum değil miydi? Tamam. Nedenini söylüyorum. Geçen gün bir sınavda çıktı. 480 ile 600'ün EBOB'u ekokunu soruyor. Ya arkadaş sayılar bu kadar büyük verildiyse birazcık mantıklı ol. Sana bunu tek tek sordurmaz. Aralarındaki farka bak 120. Bu 4 bu 5 defa değil mi? Bakın EBOB'ları 120. Ekokları da 20 çarpı 120'den 2400 dersin, bilgin olsun. Şimdi son bir örnek daha verelim hızlıca. Atıyorum. Geldi sana dedi ki kaç olsun? İşte 144 ile 180'i sordu. Ya canım aradaki farka bak. Göremedim mi? Ona göre git yani illa 2 ile başlamak zorunda değilsin. Aradaki fark 36. Böldüm 36'ya. Bu bölünüyorsa bu da bölünüyor. Bu 4 defa bu 5 defa. Bunların EBOB'ları neymiş? 36. Ekokları ne? Bunlar aralarında nasıl olduğu için 20 çarpı 36'dan 720'de neymiş? Bunların ekokları dersin. Tamam da hocam ne işime yarayacak? Birazdan şunların ne işe yaradığını çok daha net göreceksiniz. Tamam. Ve geçiyorum bir sonrakine. EBOB ile EKOK'un kısa yolları. Ne demek bu? Bakın iyi bakın. Şimdi EBOB EKOK'u biliyorsun. Yani iki tane sayı verdiğimde örneğin ben sana burada 12 ile 20'yi verdiğimde bunların ikisi de 4'e bölünüyor. 4'e böldüm. 3'e 5. Aralarında asalsa 4 benim EBOB'umdu. Az önce yaptık. 3 kere 5 15. 15 kere 4 60 benim ekokumdu. Siz bunu öğrendiniz az önce benden.
Ama ya daha kısa yolu varsa bazı sayılarım var. Örneğin 1 ile 12'nin. Arkadaşlar 1 ile 12 nedir? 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 Aralarında asaldır. Aralarında asal sayının 1 ile her sayı aralarında asal. Aralarında asal sayının EBOB'u 1. Ekoku nedir? Bu iki sayının çarpımı bakın. Buradan 12 değil mi? Örnek 5 ile 7. Aralarında asal mı? Aralarında asal. O zaman bunların EBOB'u 1. Ekoku bunların çarpımları. Tamam mıyız? Peki 6 ile 18 aralarında asal değil. Ama bunlar nedir? Birbirinin katı. Birbirinin katıysa küçük olan EBOB, büyük olan nedir? Ekoktur demeniz gerekiyor. Tamam da hocam ben bunu zaten bulurum. Ne olur? 6 ile 18'i bölerim. İşte 6'ya. Bu 1, bu 3 defa. Bunun aralarında asal. Tamam. EBOB'un 6 olduğunu görüyoruz. 3 kere 1 3. 3 kere 6. Bunun da 18 olduğunu zaten görüyoruz diyebilirsin. Ama şimdi gelen sorulara dikkat etmen lazım. Hemen geçiyorum. Şimdi birincisi bu soru. Çok fazla karşınıza çıkıyor. Diyor ki A ve B aralarında asal iki sayıdır. Bu sayıların EBOB'uyla ekokunun toplamı 43'müş. Diyor ki A artı B kaç farklı değer alır diyor. Hadi şimdi ne yapacaksınız? Hadi söyleyin bakalım. Arkadaşlar bakın. İyi bakın buraya. Bir şey A ile B'nin EBOB'u 1 ise bu ikisi aralarında asalsa ikisinin EBOB'u ne zaman 1 oluyordu? Aralarında asalsa, yani aralarında asalsa bu sayının EBOB'u nedir? 1'dir. Ekoku neydi? O zaman 1 ile neyi toplarsam 43. Burası 42 oldu mu? Peki aralarında asal iki sayının ekoku neydi? O sayıların neydi? Çarpımı. Ben size az önce ne dedim? Çarpım, yani çarpan ya da ekok kelimesi bir arada geçiyorsa bunu ne yapıyorduk? Hop ayırıyorduk. 1'e 42, 2'ye 21, 3'e 14, 6'ya 7. Şimdi aklınıza hemen gelen sayıyı söyleyeyim. 6'ya 7 aralarında asaldır. Hop 13 olabilir hocam. Hayır canım benim, daha dur. 1 ile 42, 1 ile her sayı aralarında asaldır. 2 ile 21'in ortak böleni sadece 1'dir. Bunlar da aralarında asaldır. 3 ile 14 bunlar da aralarında asaldır. Yani bu sadece 13 değil. Bakın 1 artı 42'den 43. 2 artı 21'den 23. 3 artı 14'ten 17. Yani 4 farklı değer alır demen lazım. Tamam mıyız? Hemen burada işte aralarında asal, bunlar ardışık sayılar falan, öyle bir şey yok. Hemen bitirme. Tamam. Mesela A sayısı B sayısının 5 katı. Ve bunların ekoku 80'miş. Yani şunu diyor. B sayısına x dersem A sayısı neymiş? 5x. Ve bunların ekoku neymiş? Arkadaşlar 40'mış. Hocam hiçbir sayı vermemiş. Nasıl bulacağım? İşte ben size az önce ne dedim? Bakın.
Geliyorum buraya. Bakın şu en alttakine neydi? Neydi? Birbirinin katıysa küçük olan EBOB, büyük olan EKOK değil miydi? O zaman bunlar birbirinin katı mı? İyi bakın. Birbirinin 5 katı. O zaman büyük olan kime eşit? EKOK'a eşit değil mi? O zaman 5x eşittir 40 ise x buradan ne olur? 8 olur mu? Tamam. Yani benim sayılarım 8'e bunun 5 katı olan 40 değil mi? Yani bu A sayısı, bu da B sayısı değil mi? Tamam. Bakın birbirinin katı büyük olan ekoktur. A artı B'yi soruyor. 40 artı 8'den A artı B nedir? 48'i hemen yazarız deriz. Tamam mıyız? Ve geçiyorum. Bakın çok fazla karşımıza çıkan, kitaplarda çok fazla karşımıza çıkan soru stili. Şimdi bunu çoğu öğrenci, hatta çoğu değil bir sürü öğrenci, onlarca öğrenci bana soruyor. Hocam bunun bir kısa yolu var mı? Evet arkadaşlar, bunun da bir kısa yolu var. Şimdi diyor ki A ile 15'in ekoku 180 ise ben A'yı ne bulabilirim? Şimdi şıklardan şunu sorsa sana A eşittir 5 midir, 6 mıdır, 7 midir? Hemen hemen bakarsın, denersin, bulursun. Ama A kaç farklı değerler alır diyorsam deneyecek misin? 1 olur mu, 2 olur mu, 3 olur mu diye bakamazsın. Ne yapacaksın? Ben size ne dedim az önce? Ekok işin içinde varsa ne olur şunu çarpandan ayır. 1'e 180, 2'ye 90, 3'e 60, değil mi? 4'e 45, 5'e 36, 6'ya 30. Şimdi 8'e bölünür mü? Bakın. Bunun iki katı ama bunun yarısı yok. 9'a bölünür mü? Bölünür. 9'a 20, 10'a 18. Bakın bunun iki katını aldım 12. Bunun yarısını aldım 15. Sayıları buldum mu? Peki bundan sonra ne yapacağım? Benim sayım neydi arkadaşlar? 15. Bakın burayı çok dikkatli izleyin. Burayı şöyle yeşil yapayım. 15'i yuvarlak içine alacaksın. Ve 15'in katlarını yuvarlak içine alacaksın. Bunlar 15'in katları mı? Tamam. 180 zaten birbirinin katı olacağı için A banko 180 olur. 180'le işim yok. Bu zaten var. Şimdi buradaki tüyo şu. Burada da şu kırmızıyı alayım. Bu yuvarlak içindeki sayıların herhangine bölünen her şeyi sileceksin. Mesela 1 zaten gider. Hepsine bölünür. 2 90'a bölünür. 3 60'a bölünür. 4 bakayım 60'a bölünür. 5 30'a bölünür. 6 30'a bölünür. 9 45'e bölünür. 10 30'a bölünür. 12 60'a bölünür. 15 zaten kendisi gidecek. 18 90'a bölünür. 20 60'a bölünür. 30 zaten gitti. 36 hiçbirine bölünmez. Elimde kaldı. 45, 60, 90'la gitti. Yani benim A 180 ya da 36 olabilirmiş. Peki neden sildim hocam? Yani kafana göre neden sildim? Arkadaşlar kafama göre silmedim bakın. 15 ile uyduruyorum. 9 neden sildim? 15 ile 9'un ekoku 45 olduğu için sildim. 180'den önce bir yerde buluşuyorlar. Atıyorum 12 ile 15 ilk 60'da buluşuyor. O yüzden sildim. 15 ile 18 ilk 90'da buluşuyor. O yüzden sildim.
15 ile 10 ilk 30'da buluşuyor. O yüzden sildim. Yani bunların silme sebebim bunların ekokunun 180'den önce başka bir yerde buluşması. O yüzden geriye sadece 180 ve 36 kalır derim. Tamam. Yani çarpanı ayırmadan bunu yapamazsın. Ve geldim bir sonrakine. Diyor ki bu zaten klasik soru. Bu çok fazla karşımıza çıkıyor. Üslü sayı problemlerinde de çıkıyor. Arkadaşlar bunun EBOB ile ekokunu istesin. Bakın EBOB diyorsa burada dikkat edin. Ortak olacak. Hepsinde ortak olacak. Ve bunların neyi olacak? En küçüğü olacak. Ekokta ise ortak olmasına gerek yok. Her birinden bir tane al ama en büyüğünü al diyor soru bana. Tamam mıyız? Örneğin 2 üzeri 3, 2 üzeri 2, 2 üzeri 4. Hepsinde var mı? 2 var. Ortak en küçük kim? 2 üzeri 2 çarpı. 3 bunda var, bunda var mı? Yok. O zaman alamam arkadaşlar. 5 bunda var, bunda var, bunda var. En küçüğü kim? 5 üzeri 1 alırım. 7 bunda var, bunda yok, bunda var. Bunda yoksa benim işime yaramaz. 11 sadece bunda var, bunlar da yok, işime yaramaz. Yani benim EBOB'um neymiş? 4 kere 5'ten 20'ymiş. Tamam. Peki ekoku gelelim. Arkadaşlar hepsinin büyüğünü seç. 2'nin büyüğü kim? 2 üzeri 4. 3'ün büyüğü kim? Bakın ortak olmasına gerek yoktu. 3 üzeri 4. 5'in büyüğü kim? 5 üzeri 3. 7'nin büyüğü kim? 7 üzeri 3. Ve 11'in büyüğü kim? Zaten bir tane var. 11 üzeri 4. Bu da neyimdir arkadaşlar? Ekokumdur deriz. Bunun çarpımını istemez. Aynen böyle bırakırsınız. Tamam. Ve gelelim en can alıcı kısma. Herkesin soru.